Bugün efsane futbolcu Zlatan İbrahimovic'i konuk ediyoruz. Başlayalım. Bir kral gibi geldim, bir efsane gibi ayrıldım. Aslanlar insanlar gibi iyileşmez. Nereye gidersem gideyim insanlar beni tanır, adımı söyler, tezahürat yapar. Ama kimsenin hatırlamadığı isimler var. Bugün dünyada açlık çeken sekiz yüz beş milyon insan. Barça'da oyuncuların antrenmana spor arabalarıyla gitmesi yasaktı. Bunun saçma olduğunu düşündüm. Hangi arabayı sürdüğüm kimseyi ilgilendirmezdi. Eşime doğum günü için ne aldım? Hiçbir şey, zaten Zlatan'a sahip. Messi'nin sağ ayağa ihtiyacı yok. Sadece sol ayağını kullanıyor ve hala dünyanın en iyisi. Bir de sağ ayağını kullansa ciddi sorunlarımız olurdu. Zlatan'sız bir Dünya Kupası izlemeye değmez. Sakat bir Zlatan, herhangi bir takım için oldukça ciddi bir durumdur. P S G'nin projesi daha büyük hayaller kurmaktır. Ama Messi'yi alırsanız hayal kurmazsınız. Zaten büyüksünüz. İngiltere çok güçlü bir lig ama orada oynasaydım her yerde olduğu gibi orayı da yıkardım. Bebeğim, kız kardeşinle birlikte evime gel ve sana kimin eşcinsel olduğunu göstereyim. Dışarı çıktığımda bu bir gösteri, bir performans. Beni aldığınızda bir Ferrari alıyorsunuz. Aslanlar kendilerini insanlarla kıyaslamaz. Çok nazik olursanız sadece yenilirsiniz. Aslan olmak için kazanmanız, aç olmanız gerekiyor. Geldim, gördüm, fethettim. Kendimi Benjamin Button gibi hissediyorum. Yaşlı doğdum ve genç öleceğim. En iyi olduğumu söylemek için bir kupaya ihtiyacım yok. Zlatan değilsin, anlayamazsın. Benim için her şey bir sonraki mücadeleyle ilgili. Hala bu seviyedeysem hala en iyisiyim demektir. yirmi iki. Ne düşündüğümü söylemekten korkmuyorum çünkü kim olduğumu biliyorum. yirmi üç. Futbol herkes içindir ama benimki gibi yetenek nadirdir. yirmi dört. Ben aslanım, insan değilim.
yirmi beş. Bittiğimi düşünüyorsan Zlatan'ı tanımıyorsun. yirmi altı. Neden kendini başkalarıyla kıyaslayasın ki? Sen Zlatan'sın. yirmi yedi. Yaş sadece bir sayıdır. Ben hala en iyisiyim. Geçmişe bakmam, ileriye bakarım. Hala buradaysam hala açım. Sadakat, futbolda ve hayatta her şeydir. Benim zihniyetim asla pes etmemektir. Nereye gidersem gideyim kendimi kral olarak görüyorum. Benden ne kadar nefret ederlerse o kadar güçlenirim. Emir almam, emir veririm. Bir numara olamazsam oynamam. Zlatan'ın ne yapacağını asla bilemezsiniz. Kendi kendimin en büyük eleştirmeni ama aynı zamanda en büyük hayranıyım. Neden Lamborghini süresin ki sen zaten Zlatan'sın? Sadece bir tane Zlatan var. Her gün bir şampiyon gibi uyanıyorum. Zlatan'san rekabetten korkmazsın, onu davet edersin. Kazanmak için oynuyorum. Tek önemli olan bu. Karizma öğretilemez, onunla doğarsınız. Efsaneler sonsuza kadar yaşar. Ben daha yeni başlıyorum. Beni hafife alıyorsanız izleyin. Kıyaslamam, fethederim. Zlatan'ı aldığınızda mükemmelliği alırsınız. Bir futbolcudan daha fazlasıyım. Ben bir ikonum. Beni sevmek zorunda değilsiniz. Sadece yaptıklarıma saygı gösterin. Her maç, her gol bir sanat eseridir. yirmi yılı aşkın süredir domine ediyorum ve hala açım. En iyisi olmak istiyorsanız Zlatan gibi düşünmeniz gerekiyor. Futbolda hayatta kalmak için egoya ihtiyacınız var. Dünya benim bittiğimi düşündüğünde işte o zaman ben daha yeni başlıyorum. Şampiyonlar bahane üretmez, tarih yazar.
Zlatan Ibrahimović, bir futbolcudan daha fazlası. O bir fenomen. Sözleri milyonlara ilham verdi ve kendine olan güveni sınırları aştı. Bu bölümü beğendiyseniz, daha fazla ilham verici alıntı için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sefere kadar unutmayın. Şampiyon olmak istiyorsanız Zlatan gibi düşünmelisiniz.